Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Asphalt 9'a devam edeceğiz. Kaç gün oldu bilmiyorum ama bir süredir devam etmiyorduk. Başka serileri yaptık, bitirdik. Oyuna şöyle bir 1 vs 1 turnuvası gelmiş. Bunu oynayabiliriz bir sonraki bölümde belki. Sonra oyuna yeni arabalar falan gelmiş. Bayağı bir şey gelmiş yani. Bugün yine kariyerden devam edeceğiz. Ne yapalım arkadaşlar? En azından şu birinci bölümü bitirelim. Etkinliklere falan sararız iyice. Hangi sezona şöyle ona reklam geldi gitti. Ama neyse. Bir şuradan yarış kazan diyelim. Oyunumuza bakalım. Nissan'la oynayacağız bugün. Bunu yükseltebiliyoruz mu? Bakalım bir. 7 7 5 9000. 9000 9000 yükseltiriz bunu. Şu birinci bölümü bitirelim de rahat edelim. İkinci bölüm bayağı uzun gözüküyor. Ki zaten bayağı uzun. Ben ana hesabımda bile bitiremedim birinci bölümü. Ay ikinci bölüm pardon. Ama az kaldı yani. Arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz? Diğer serileri de bitirdik. Sonic'le alakalı. Çok Sonic'lerimiz artık zaten. Böyle asfalt bir 10'a kadar gelelim de yeni bir seriye başlamayı düşünüyorum. O sürpriz olsun. Şöyle bir geçelim. Bu arada oyun kalitesi iyileşti. Başka bir telefondan oynuyorum. Burada yol kırılacak. Aynen öyle. Video niye gelmedi diye soracak olursanız ne bileyim. Ne bileyim de biraz değişik oldu. İşte zamanım yoktu diyelim. Ama tabi telafisini edeceğim. Muhtemelen öğlen vakitlerinde veya ikindiye doğru yüklenmiş olur. Bugün günlerden neydi onu da unuttum. Bu arada biz konuşuyoruz da yani çok rahat gidiyor. O yüzden konuşuyoruz. Adamlar yetişemiyor şu an. Bir tanesi yarı yolda. Buradan şöyle bir taklaları çok seviyorum arkadaşlar. Siz de seviyor musunuz? Oynuyorsanız bir söyleyin bakalım. Yorumlara yazın. Tünellerden geçmek de biraz sıkıntı ama alıştığında sıkıntı olmuyor. Böyle çok hızlı arabalar var. Artık adamlar öyle bir oynuyor ki YouTube'dan bazen videolarını izliyor. Fena bir hızlı gidiyorlar. Bazen çarpabiliyorsunuz tabii. Öyle her zaman güzel gideceksiniz diye bir şey yok. Adamlar haritaları ezberlemiş. Şöyle bir dönelim. Burada da böyle sokaklar var ya, böyle incecik sokak yapmışlar. Bir sürü bir şeye çarpıyorsunuz. Vuruyorsunuz, kırıyorsunuz. Baksana bu ne? Kapatmışlar her tarafı. Ama biz sanki karton gibi eziyoruz onu. Birinci yarışımız bitti. 3500 kredi. Yükseltebilir miyiz? Sanırım hayır. Aynen, bize daha fazla gerekli. DC'nin kartlarını verecek. Bizde DC açık mıydı bakayım? Bizde DC açık değil. Görev gelmiş. Aa, bu arada paket alabilecek miyiz? Yok. Sezon görevleri diyor. Sezonlar var herhalde. Oo.
Oyunun kalitesi de iyileşti. Ne yapacaktık? Ha, oyuna geçelim. Çift kavşak. 30 saniyelik yarış 2 şok dalgası istiyor. Yaparız. Basıp bırakıyorsunuz arkadaşlar. Çok zor olmuyor. Biraz kastı yüklüyor. Hadi bakalım. Şu an burada harcamayacağım. Normalde çıkışta hep şu nitroyu harcardım. Yarışa başlarken. Ama şimdi öyle yapmayacağım. Biriktirmek için. O anam ne oluyor ya? Keşke şey yapsaydık. Durun azıcık drift yapalım da. Bir görev bitirelim. Hadi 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 dön dön dön. Yalnız adamlar bizi geçiyor. Şeyler yapmamız lazım. Basıyorum. Görevlerin etkisiyle biraz da geride kaldık tabi. Güzel döndük. Dönmedik. Aslında kenarlardan geçtim böyle. Şurada bir takla vardı. Takla, takla bölgesi. Evet. Konuşmaya konuşmaya. Konuşmaya konuşmaya. Artık konuşmayı unutmuşum videolarda. Kaç gün oldu çekeli en son videoyu? 5. bölümü çekmiştik en son. Bu arada 12 kart kalmış. Bir kere yükseltelim şunu. Yükseltmeler bir türlü bitmiyor ya. Bize bayağı bir kredi lazım. Böyle 200-300 bin. Aha dedim ve geldi. <laughs> Mağara diyor. Şöyle yükseltelim. 3000 para kaldı. Aha. Paket açabiliriz. Şöyle seçkin paketten alalım. Bakalım ne çıkacak. En ucuzu da bu böyle paket alabileceğiniz. Yok artık ya. Ne şeyler çıkıyor. Bunu açabilir miyiz? Şurada var mı acaba? Yok. Bu arabayı da açacağız. Camaro'nun değişik bir versiyonu. Şöyle devam edelim. Mağara diyor. Hep aynı yerlerde oynuyoruz. Sıkıldım be. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hızlı hızlı hızlı. Hep de bu araba çıkıyor. Bunlar ne öyle? Şimdi biliyorum ama. Alttan gideceğim. Soldaki araba yine eklendi. Galiba yani ben öyle hatırlıyorum. Biraz yanlış olmaz. Bakın arkadaşlar burada şöyle bir uçma bölgesi var ama ben buradan uçmuyorum. Yoksa diğer tarafta kontrolü kaybedebiliyorsunuz. Adamlar zorla uçurttu beni ya. Sağ olun ya. Yani hızlı uçarsanız diye. Yoksa şu an dönülüyor da. Yoksa niye koysun yani? Ha adam gitti mesela. Tuzak koyarlar aslında ya. Her şeye bakın.
Ne kadar uzakta gözüküyor. 2 saattir göremiyoruz o motor falan. Şöyle bir döndü. Böyle 360 yapmak, 360 yapmak mantıklı mı ya? Çarpacağız diye korkuyorum orada. Burada bu yolları kullanıyoruz. Mesela bazen orası açık oluyor, bazen burası açık oluyor. Uçuş da oluyor. Şöyle bir uçalım. Hop. Araba çok güzel görünüyor ya. Gitti. Evet. Kaç kredi geldi? 3000. İyi. Ama tabii fiyatlar yükseldi şimdi. Şok dalgası istiyor. Bunları alalım. 10 kredimiz var. Şuradan bir çıkabilir miyim canım? Dur bir dakika. Yanlış oldu. Neyse dur. Şunu şöyle bir çıkartalım. Heh. Şimdi devam. Kaç istiyor bunlar? 12.500. Fena değilmiş. Diğerleri 18.000 istiyor çünkü. Yine DC E-Tense'in kartını verecek iki tane. 10 tane kartı kalacak. Güzel ilerliyoruz hala. Pembe gözüküyor sanki onlar. Kırmızı değil mi? Yine çok daha fazla istediği için harcamayacağım. Burada böyle uçuşta 360 yaparak uçuyoruz ama ne kadar güvenli bilmiyorum. Uçamadım. Şimdi uçacağım. 360. 360 ya. Çok daha basıyor. Şöyle uçalım. Çok güzel gittik. Buradan aşağıya inelim. Buradan şurada. Oyun bir kasma ya. Ne yüklüyorsun anlamıyorum. Aynen 10 kartı kaldı. Baya baya kredi lazım. Kahire'yi de bitirdik. Ne diyor? Baya bir yer açıldı bu arada. Yarış kazan yine. Başka ne olabilir ki? Oyun bu. Bu arada benzinini yaktık burada yani. Başka arabaya geçer miyiz? Yoksa belki başka bölümden de oynayabiliriz. Azaltırız. Video çok uzun olmasın da. Artık videoları eskisi kadar uzun tutamayabilirim. Bir süre. Ayarlamaya çalışıyoruz işte, bakacağız. Nismo. Diğer hesapta ben GTR var bende mesela.
Ha ne oluyor? Bir şeyleri kırıp geçiyoruz ama. Dur bakayım sen orada. Uf, adamı çok fena patlattım diyeceğim. Millet geliyor hep yanıma. Arabaya da bir şeyler oldu. İşte buraya gel bakayım sen. Şöyle. Burası çok güzel. Bir de ileride bitiyor genellikle hep böyle olduğunda. Ve bitirdik. Telefonda kasıyor nedense. Oyun. İtibar puanımız kaç? 8. Puan değil pardon, seviye. Boş ver bunu. Sıra burada. Son benzin mi yoksa bitti mi? Benzin. Bak hep şunun üstüne geliyor. Sen çekil oradan. Heh. Yarış kazan Drift 360. Evet bu sefer fazla istedi. Şimdi yükseltelim de yaparız istedik. Ve benzin bitti. San Francisco sokakları diyor. Yine iki çizim verecek. Hep bu araba geliyor bu sezonda. Hangi sezon oynuyoruz onu da unuttum. D sınıfının sezonu. Drift'e başlayalım mı? Başlayalım. 360'ı yapacak yerler vardır. İttirmeyin lan. Hatta şurada yaparız. Aşağı düşme. Yap. Evet. Bütün görevler bitti. Şöyle uçacağım. Buradan buraya, buradan buraya. Hop hop. Geçme beni. Duvara çarptık onun yüzünden. Ah. Zorla döndük. Uçmayacaktım normalde de. Kenara takıldım. Buradan gideceğim. Diğer tarafta bir sürü araba var ve yavaşlatıyoruz. Bence buradan gidin bakın arkadaşlar. Şöyle gideceğim. Bu arada bu yolu bilenler vardı mı? Ben keşfettim de çok kişi biliyordur herhalde. Niye keşfettiysem. Böyle toprak yerlerde gezince araba yavaşlıyor. Tünele girdik. Şuraya geçelim. Ve güzel bir uçuşla bitireceğiz. Uçtuk. Pek de güzel olmadı ama. Neyse.
Evet. Ne yapsak, bitirsek mi burada? Ben gene bu sezonu bitiririm. Hep aynı şekilde ilerliyoruz daha. Hiçbir şey yapmıyoruz başka. Ama birinci bölüm bittikten sonra ikinci yerden de galiba bu. Yeni sezon açıldı da. Bu arada biz kaç bayrak topladık toplam? Aha. Son anda bir kart paketi geldi. Bunu açalım. Bakalım ne çıkacak. Oo, yine DC E-Tense çıktı. Bu arabayı bitireceğiz herhalde. Bu arada ben şuradan nitroyu basayım. 60. Hayır yok, 92. Bu neymiş bakalım. İkinci yerden 2 sezon var. Neyse. Bu sezonu belki bitiririm videodan sonra. Çok az kaldı bitmesine de. 3 sezon kalacak onu bitirirsem. Burayı da oynayabiliriz. 1 vs 1. Burada yeni yerler var falan. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşürüz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.